Ne yapıyorsun kızım? Aa, çocuklar Deren bebesini parka getirmiş. Deren, sen de binsene kızım salıncağa. O zaman güzel oturtalım bebeğini, bekle. Ayağı yamulmuş Deren. Bekle, ayağını da düzeltelim. Hı.
Hadi.
Hadi salla bakalım. Ay düştü Deren yine bebeğin. Çocuklar Deren ne yapıyor? Ne yapıyorsun Deren? O tarafa o tarafa gitme ama bu tarafta dur. Ay düşecek Deren bebeğin. Düştü yine. <laughs> Salladın mı? Yeter mi Deren? Yeter artık. Salla. Hoppa, salıncağın önüne geçme ama gel. Salıncağın önüne geçme Deren'cim, gel. Gel kızım, arkanda da salıncak var. Arkanda da salıncak var. Gel. Hadi alalım bebeğini, biraz da kaydıralım Deren. Ama bak sen salıncakların önüne geçiyorsun kızım. Hadi aldın mı bebeğini, gel. Aa, oraya mı bindireceksin Deren şimdi? Şimdi de tahterevalliye bindirecekmiş bebeğini Deren. Ben de bindireyim, böyle bineyim. Hoppa Deren, hoppa Deren.
Gel size bir şey göstereceğim.
Dur anneciğim, biraz sonra geleceğiz. Hoppa Deren, hoppa. Nerede bebeğin? Bebeği geziyor. Aa, Mehmet de var. Ben de mi bineyim?
Arkadaşlar gelin size.
Biraz sonra geleceğiz Ömer Yağız'ım.
Ya gelin ya.
Gelmeyeceğiz. Deren.
Ben de buraya bineceğim.
Gel sen Deren'in karşısına bin anneciğim. Gel bin. Gel. Sen oraya mı bineceksin? Mehmet sen de buraya bin o zaman.
Oynuyor bu. Bin.
Tamam bindi bak. Mehmet de bindi. Ömer Yağız de bindi. Deren.
Bir şey göstereceğim.
Düşeceksin Deren. İniyor musunuz? Tamam bin o zaman kızım.
Arkadaşlar size bir şey göstermek istemiştim.
Tamam Ömer Yağız. Biraz sonra gideceğiz, göstereceksin. Like atın desin Deren.
Like atın.
Videomuzu beğenin desin Deren.
Arkadaşlar size bir şey göstermeden olur mu ya?
Ne olur mu ya?
Hadi göstereyim.
<laughs> Tamam gideceğiz. Gel göster. Hadi gelin kaydırağa gidelim. Gelin.
Arkadaşlar göstereceğim.
Hadi göster. Gel bebeğini sallama. Salıncak dolu. Kaydır bebeğini hadi.
Çocuklar gidiyor Deren bebeğini kaydırmaya. Gel Deren kaydır bebeğini.
Arkadaşlar.
Gel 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 gel. Gel Deren gel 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 gel. Ömer Yağız da orada çocuklar. Deren'in bebeği de kayıyor. Oo, gördük gördük. Deren bebeğin ortada kaldı. <laughs> Deren.
Hadi.
Bir daha mı? Hadi koş bir daha. Mehmet sen de koş kay.
Hayır.
Hadi. Koş.
Arkadaşlar ben yatarak kayacağım.
Hayır, yatarak kaymayalım Ömer Yağız'ım. Kaymayalım yatarak. Oğlum yapma şunu oğlum. Hayır Deren. Ay Ömer Yağız. Hadi Deren çık. Hop kaydı Deren'le bebeği. Bir daha mı? Yeter kızım. Görüşürüz. Bay bay. Deren bay bay. Like atın. Oo Ömer Yağız sen nereye çıktın? Daha yukarı çıkabilir misin? Bence biraz daha çıkabilirsin. Korkuyor musun? Devam et. Devam et. En üstten tut. En üstten tut ellerini. Korktu mu? En üstten tut. En üstten ellerini. Tutsana. Hadi. Arkadaşlar korktu, daha fazla çıkıyor. Oğlum en üste çıkabilirdin.
Arkadaşlar korkmayın aslında canım.
Ya korktun korktun. Korktun.
Yok.
Korktun.
Arkadaşlar atladığımı gördünüz mü?
Gördük. Like atın like. Sürekli like atsınlar Ömer Yağız.
Arkadaşlar buraya çıkabilirim. Çıkarsam
Oraya Deren de çıkar Ömer Yağız. Hayır ama öyle yapma, kırılır. Görüşürüz de bence.
görüşürüz arkadaşlar. Bir daha çıkayım mı?
Yok.
Evet.
Çocuklar şimdi de böyle şirinlerin evi var. Deren, Ömer Yağız. Bakın çocuklar. Şirinlerin evine gidiyoruz. Ah Ömer Yağız Şirinlerin evine girmiş. Ömer Yağız, Deren. Deren. Deren neredesin? Neredesin?
Kek yapmış.
Deren poz ver. Neredesin Deren? Deren eve mi girdin sen? Ha?
Hadi hadi gelsene, gelsene.
Ömer Yağız bunun adı ne?
Sana vururum kafam.
Bunun adı ne?
Şirin. Şirin.
Şirine. Aşçı Şirin. Deren pasta yapmış Şirin. Bak. Gargamel nerede Gargamel? Aa Deren pisi de var.
Anne bak ya.
Öyle mi yapmış? Aa, Gargamel de var. Aa, Gargamel var Deren. Bak şurada kedi de var bak. Pisi var Deren Azman bak. Gördün mü? Evet Deren pisi. Gargamel'in kedisi.
Evet, Gargamel'i gördün mü? O Gargamel.